Medrese, Müslümanların siyasi güçlerini yitirdiği son iki asırdan ne kadar sorumludur ve bu izmihlali yeni hale dönüştürecek iradeye sahip midir?
Yani Allah'ın inayetiyle o irfana da, ilme de, fikre de, harekete de maliktir. Ama medrese mahkum edilmiştir. Nasıl mahkum edilmiştir? İngilizler bütün kavşak noktalarını tuttular. Kendi adamlarını kavşak noktalarına koydular. Yetiştirdiler. Ezher'de yetiştirdiler. İstanbul'da, Hindistan'da yetiştirdiler. Zahiren baktığınız zaman etiyle, kemiğiyle size aittir. İsmiyle size aittir. İslam'a, belki Doğu'ya aittir. Fakat düşünceleri, akılları itibariyle Batı'ya aittir. Siz onlara mustarip diyebilirsiniz yani. Batı'ya meftun insanlardır bunlar. Aşıktırlar yani. Zarfına aşıktırlar. Her şeyiyle kendi medeniyetlerini eski görürler. Eski gördüklerinden dolayı Batı'nın o düşünce çöplüklerinde, düşünce kabristanlarında, kabristanlığında buldukları her şeyi almak isterler. Ahmet Şevk'in dediği gibi inne cedidehum huve kadim urubba. Yani bunların yeni dedikleri aslında Batı'nın eskileridir. Yani o kadar hayasız bir noktaya savrulmuşlardır ki bunlar eski diye utanmasalar babalarını bile inkar edecekler yani. Hatta bu noktaya bile gelinmiştir. Abdullah Cevdet gibileri Avrupa'dan damızlıklar getirelim, bu milleti farklı, daha böyle muazzam bir hale dönüştürelim diye cisim zarf itibariyle bu tür tekliflerde bulunanlar bile olmuştur. O halde medrese mahkumdur. Medrese yargısız infaza muhatap olmuştur. Batılı adam bunu biliyor. Bunu bildiğinden dolayı medreseleri kapattırmıştır. Yani bu millet Müslümandır. Akşamdan sabaha kadar Hristiyan olmamıştır. Dinini terk etmemiştir. Eğer bu millet Müslümansa o halde namaz kılacak. Bu millet cenazesini kaldıracak. En azından ibadetle alakalı esasları yerine getirecek kadar medreseye müsaade edilmelidir. Ama batılı adam medresenin o varlığını, dinamizmini, hayatı teşkil eden akla sahip olduğunu bildiğinden ona dair bir noktaya bile tahammül edememiştir. A'dan Z'ye kadar medreseyi hatırlatan, medreseyi çağrıştıran neler varsa kapısına kilit vurulmuştur. Ve bu yetmemiştir, bir de harf devrimi yapılmıştır. Harf devrimi yapılmasının arka planında işte o medresenin bakiyesi olan alimlerimizin, ulemamızın Mustafa Sabri Efendi'nin ifadesiyle hani diyor ya, ben Mısır'a gitmeden önce orada Kudema var zannederdim, Ezher var zannederdim. Bir ilim irfan sarayı var. Tabii ki o yıllarda Ezher yine bugüne nispetle bir ilim irfan sarayıdır. Böyle görmek lazım.
Yani İstanbul'la mukayese zahir olsun diye söylüyorum. Geldiğimde gördüm ki diyor, yani ulema-u Fatih afdalu min ulema-i Ezher. Fatih'in alimleri onlar Ezher'in ulemasından çok daha üstün bir makama, mevkiye sahipler. O halde mahkum edilen bir medrese var. Harf inkılabıyla, devrimiyle hayattan tecrid edilen bir ulema var. Bunlar yani bir mecmuayı bile okumaktan acizler. Düşünün ki yani birileri çıktılar, dediler ki üniversitenin dili, okulların dili bundan sonra falan lisan olacaktır. Yarından sonra bu uygulanacak. Üniversitedeki bütün hocaları siz sistemin dışına çıkarıyorsunuz. Yani üniversitede ders verecek hoca bulamazsınız. Peki ne yapacaksınız o zaman? Hangi lisanı kabul ettiyseniz o lisanı iptidai düzeyde bilenleri getireceksiniz, üniversite kürsülerine koyacaksınız. İşte yapılan budur. Ulema, allameler, onlar sistemin dışına itilmişler. Latin alfabesini çok iptidai düzeyde bilenler, onlar getirildiler. İşte sistemin başına koyuldular. Bir de Çanakkale'de işte ulemamız yani ne yapmıştır? Ulema bu asırda hem alimdir, hem kahramandır, hem mücahittir, hem komutandır. Filistin'deki Tugayların arkasında o Tugayları kuranlar alimlerdir. İsrail'e karşı, Yahudi'ye karşı direnişi başlatan alimlerdir. Hindistan'da İngiliz sömürüsüne karşı direnenler alimlerdir. Çanakkale'de Tugay komutanlarına baktığınız zaman içlerinde İstanbul'dan gelen dersamları görürsünüz, alimleri görürsünüz. Yani ulema savrulan bir siyasetin içerisinde bir sancak gibi ayakta kalan birliktir. Ayakta kalmanın adıdır. İşte onun için o günler de gelecektir. Medreseye, alime, ulemaya iade-i itibarda bulunulacaktır Allah'ın inayetiyle. Peki yani sizin sorunuzun hani devamı mesabesinde söyleyeyim. Medrese dün itibariyle bunu yapabilir miydi? Tekrar bugün yapabilir mi? Dün itibariyle bunu yapmaya daha müsaitti. Neden müsaitti? İşte medreseye baktığınız zaman devlet-i aliye çekilirken, siyasi alandan çekilirken o medrese Ali Haydar Efendi, Bediüzzaman gibi, Süleyman Efendi gibi, Ahmet Naim gibi, Kamil Miras, Elmalılar, Ömer Nasuhi Bilmen gibi, Mustafa Sabri Zahidül Kevseri gibi büyük allameleri bırakmıştır. Yani bunu sayabilirsiniz siz. Onlar yüzlere kadar gidebilirsiniz. Bu kadar devam edebilir. Peki Cumhuriyet döneminde şu kadar üniversitemiz var. Şu kadar ilahiyat fakültemiz var. Şöyle bir algı da var. Ne kadar fakülte açarsanız, ne kadar ilahiyatınız olursa ilim bayrağını o kadar yükselteceksiniz. Bu bütünüyle yanlış bir nazariyedir. Zarfa bakarak ilim ehramını yükseltemezsiniz siz. O halde mazrufunuz olmalıdır. Fakültelerimiz artıyor, okullarımız artıyor ama Mişkat-ı Nübüvve'ye düne nispetle daha yakındayız diyebilir miyiz? Yani ilahiyat fakültelerimizin sayısı şu kadarken şimdi şu noktaya gelmiştir. Bugün 10 yıl öncesinden, 10 yıl önceye nispetle fıkha, tefsiri, hadise, Mişkat-ı Nübüvve'ye daha yakın bir noktadayız diyemeyiz. Ve şu kadar ilahiyatımız, şu kadar devlet bütçesi harcanmasına rağmen Elmalılı gibi, İmam Zahid Kevseri gibi, Mustafa Sabri, Ali Haydar Efendi gibi bir alim yetiştirememiştir. O halde bu destan yeniden yazılacak. Bu destanı Sabri Efendilerin, Zahidül Kevserilerin yolunda gidenler yapacaktır. Çünkü onlar yenilmemişlerdir. Mağlubiyet siyasetin yaftasıdır. İade-i itibar olacaktır. İade-i itibarın günü gelecektir Allah'ın inayetiyle. Bu noktaya nasıl geldik? O konuşulunca o zaman bu yargısız infazın da ne olduğu, nasıl yapıldığı da zahir olacak Allah'ın inayetiyle.
Medrese, Müslümanların siyasi güçlerini yitirdiği son iki asırdan ne kadar sorumludur ve bu izmihlali yeni hale dönüştürecek iradeye sahip midir?
Yani Allah'ın inayetiyle o irfana da, ilme de, fikre de, harekete de maliktir. Ama medrese mahkum edilmiştir. Nasıl mahkum edilmiştir? İngilizler bütün kavşak noktalarını tuttular. Kendi adamlarını kavşak noktalarına koydular. Yetiştirdiler. Ezher'de yetiştirdiler. İstanbul'da, Hindistan'da yetiştirdiler. Zahiren baktığınız zaman etiyle, kemiğiyle size aittir. İsmiyle size aittir. İslam'a, belki doğuya aittir. Fakat düşünceleri, akılları itibariyle batıya aittir. Siz onlara mustarip diyebilirsiniz yani. Batıya meftun insanlardır bunlar. Aşıktırlar yani. Zarfına aşıktırlar. Her şeyiyle kendi medeniyetlerini eski görürler. Eski gördüklerinden dolayı Batı'nın o düşünce çöplüklerinde, düşünce kabristanlığında buldukları her şeyi almak isterler. Ahmet Şevk'in dediği gibi inne cedidehum huve kadim urubba. Yani bunların yeni dedikleri aslında Batı'nın eskileridir. Yani o kadar hayasız bir noktaya savrulmuşlardır ki bunlar eski diye utanmasalar babalarını bile inkar edecekler yani. Hatta bu noktaya bile gelinmiştir. Abdullah Cevdet gibileri Avrupa'dan damızlıklar getirelim, bu milleti farklı, daha böyle muazzam bir hale dönüştürelim diye cisim zarf itibariyle bu tür tekliflerde bulunanlar bile olmuştur. O halde medrese mahkumdur. Medrese yargısız infaza muhatap olmuştur. Batılı adam bunu biliyor. Bunu bildiğinden dolayı medreseleri kapattırmıştır. Yani bu millet Müslümandır. Akşamdan sabaha kadar Hristiyan olmamıştır. Dinini terk etmemiştir. Eğer bu millet Müslümansa o halde namaz kılacak. Bu millet cenazesini kaldıracak. En azından ibadetle alakalı esasları yerine getirecek kadar medreseye müsaade edilmelidir. Ama batılı adam medresenin o varlığını, dinamizmini, hayatı teşkil eden akla sahip olduğunu bildiğinden ona dair bir noktaya bile tahammül edememiştir. A'dan Z'ye kadar medreseyi hatırlatan, medreseyi çağrıştıran neler varsa kapısına kilit vurulmuştur.
Ve bu yetmemiştir. Bir de harf devrimi yapılmıştır. Harf devrimi yapılmasının arka planında işte o medresenin bakiyesi olan alimlerimizin, ulemamızın Mustafa Sabri Efendi'nin ifadesiyle hani diyor ya, ben Mısır'a gitmeden önce orada Kudema var zannederdim, Ezher var zannederdim. Bir ilim, irfan sarayı var. Tabii ki o yıllarda Ezher yine bugüne nispetle bir ilim, irfan sarayıdır. Böyle görmek lazım. Yani İstanbul'la mukayese zahir olsun diye söylüyorum. Geldiğimde gördüm ki diyor, yani ulema-u Fatih afdalu min ulema-i Ezher. Fatih'in alimleri onlar Ezher'in ulemasından çok daha üstün bir makama, mevkiye sahipler. O halde mahkum edilen bir medrese var. Harf inkılabıyla, devrimiyle hayattan tecrid edilen bir ulema var. Bunlar yani bir mecmuayı bile okumaktan acizler. Düşünün ki yani birileri çıktılar, dediler ki üniversitenin dili, okulların dili bundan sonra falan lisan olacaktır. Yarından sonra bu uygulanacak. Üniversitedeki bütün hocaları siz sistemin dışına çıkarıyorsunuz. Yani üniversitede ders verecek hoca bulamazsınız. Peki ne yapacaksınız o zaman? Hangi lisanı kabul ettiyseniz o lisanı iptidai düzeyde bilenleri getireceksiniz, üniversite kürsülerine koyacaksınız. İşte yapılan budur. Ulema, allameler, onlar sistemin dışına itilmişler. Latin alfabesini çok iptidai düzeyde bilenler, onlar getirildiler. İşte sistemin başına koyuldular. Bir de Çanakkale'de işte ulemamız yani ne yapmıştır? Ulema bu asırda hem alimdir, hem kahramandır, hem mücahittir, hem komutandır. Filistin'deki Tugayların arkasında o Tugayları kuranlar alimlerdir. İsrail'e karşı, Yahudi'ye karşı direnişi başlatan alimlerdir. Hindistan'da İngiliz sömürüsüne karşı direnenler alimlerdir. Çanakkale'de Tugay komutanlarına baktığınız zaman içlerinde İstanbul'dan gelen dersamları görürsünüz, alimleri görürsünüz. Yani ulema savrulan bir siyasetin içerisinde bir sancak gibi ayakta kalan birliktir. Ayakta kalmanın adıdır. İşte onun için o günler de gelecektir. Medreseye, alime, ulemaya iade-i itibarda bulunulacaktır Allah'ın inayetiyle. Peki yani sizin sorunuzun hani devamı mesabesinde söyleyeyim. Medrese dün itibariyle bunu yapabilir miydi? Tekrar bugün yapabilir mi? Dün itibariyle bunu yapmaya daha müsaitti. Neden müsaitti? İşte medreseye baktığınız zaman devlet-i aliye çekilirken, siyasi alandan çekilirken o medrese Ali Haydar Efendi, Bediüzzaman gibi, Süleyman Efendi gibi, Ahmet Naim gibi, Kamil Miras, Elmalılar, Ömer Nasuhi Bilmen gibi, Mustafa Sabri Zahidül Kevseri gibi büyük allameleri bırakmıştır. Yani bunu sayabilirsiniz siz. Onlar yüzlere kadar gidebilirsiniz. Bu kadar devam edebilir. Peki Cumhuriyet döneminde şu kadar üniversitemiz var. Şu kadar ilahiyat fakültemiz var. Şöyle bir algı da var. Ne kadar fakülte açarsanız, ne kadar